Arkadaşlar merhaba, Merkür Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Eğitim Vadisi ders föyleriyle TYT konularından biri olan elektrostatik konusuyla birlikteyiz gençler. Hemen burada bakın elektrik yüklerinden başlayalım isterseniz. Şimdi burada diyor ki maddeyi oluşturan atom nelerden oluşur? Bakın proton, nötron ve elektronlardan meydana gelir. Proton ve nötronlar çekirdektedir. Elektron ise eksende, yani çekirdek etrafında dolanmaktadır. Proton ve elektronun elektrik yükünün olduğunu biliyoruz. Proton pozitif, elektron negatif yüklü, nötron ise yüksüzdür. Yani yükü sıfırdır. Nötronun ise yükünün olmadığı yapılan çalışmalar sonucunda bulunmuş. Atom çekirdeğinde pozitif yüklü protonlar vardır. Negatif yüklü elektronları dengelediği için atom arkadaşlar nedir? Nötrdür. Elektriksel olarak nötr. Proton bakın P harfiyle gösteriyoruz. Elektronu E ile, nötronu N ile göstereceğiz. Biri artı yük, diğeri eksi yük, diğeri ise nötr. Ve arkadaşlar protonun yükü elektronun yüküne eşit büyüklüktedir. Biri artı 1,6 10 üzeri eksi 19 iken diğeri de eksi 1,6 10 üzeri eksi 19'dur. Nötronun ise yükü yok dedik. Yükün özelliklerine bakacak olursak SI birim sisteminde yük birimi Coulomb'tur. C harfiyle gösterilir. Yükün sembolü Q arkadaşlar bakın. Ama gösterildiği SI birim sisteminde biriminin gösterildiği harf ise Coulomb'un C'si. Yani bu sembolü, diğeri ise yükün biriminin gösterildiği harf. Doğada bulunan en küçük yük elektron yüküdür gençler. Yani 1,6 10 üzeri eksi 19 Coulomb. Elektron yüküne biz elementer yük ya da birim yük de diyoruz. Bir cismin net yükü bu elementer yük cinsinden ifade edilir. Yani onun tam katları olmak zorundadır. Yani eksi 3E, eksi 2E, 5E şeklindedir. Şimdi nötr, yüksüz cisim ne demek? Hiç yük olmayan cisim anlamına gelmiyor. Proton sayısının elektron sayısına eşit olduğu cisimlere biz yüksüz cisim diyeceğiz. Pozitif yüklü cisimde proton sayısı elektron sayısından fazladır. Negatif yüklü cisimlerde ise elektron sayısı proton sayısından fazladır. Şimdi gelelim elektrik yüklerinin temel özelliklerine. Elektriklenmeyi sağlayan temel parçacık elektron, yani alınan ya da verilen yük elektron olacak. Elektronlar cisimler arasında alınıp verilirken protonlar çekirdekte olduğu için alınıp verilemez. Yani artı yükler hareket edemez katı cisimlerde. Sıvı ve gazlarda iyon halinde hareket edebiliyor. Ona geleceğiz. Herhangi bir olayda toplam yük korunur. Yani ilk yük toplamı neyse yüklenme sonrasında da toplam totaldeki yük miktarı aynı olacaktır. Aynı işaretli yükler birbirini iterken zıt işaretli yükler birbirini ne yapar? Çeker. Yüklü cisimler nötr iletken cisimleri de ne yapar? Çeker. Nötr cisimler ise birbirine kuvvet uygulamaz.
İçerisinde serbest elektron bulunduran maddelere biz gençler iletken diyoruz. İçerisinde serbest elektron bulundurmayan maddelere ise yalıtkan madde diyeceğiz. Mesela iletkenler, bütün metaller iletkendir. Bakır, demir, işte insan bütün canlı vücutları, tuzlu su, gümüş gibi. İşte asitli su, sirke, kaynak suyu, çeşme suyu, nemli hava, bunların hepsi nedir? İletkendir. Yalıtkanlar ise arkadaşlar içerisinde serbest elektron bulunmayan, yani elektronların rahatça hareket edemediği maddelerdir. Bu da porselen, kuru ağaç, kauçuk, cam, işte zeytinyağı, saf su, şekerli su gibi kuru hava. Bunların hepsi nedir gençler? Yalıtkandır. Arkadaşlar maddeler sürtünme ile elektriklenebilir. Dokunma ile ve etki ile elektriklenebilir. Birincisinden başlayalım. Elektriklenme çeşitlerinden birincisi sürtünme ile elektriklenme. Sürtünen yalıtkan cisimler arasında elektron alışverişi gerçekleşir. Buna biz sürtünme ile elektriklenme diyoruz. Elektron alan cisim negatif yükle yüklenirken elektron veren pozitif yükle yüklenir. Yani biri artı iken diğeri eksi ve bunların yük miktarları birbirine eşit olur. Yani biri artı Q ile yüklenirken diğeri de eksi Q ile yüklenecektir. Burada boyutların bir önemi yoktur. Evet, burada arkadaşlar iki örnek verilir her zaman. Cam çubuk ve plastik yani ebonit çubuk. Cam çubuğu ipek kumaşa sürttüğümüzde cam çubuk pozitif yükle yüklenirken ipek kumaş negatif yükle yüklenir. Yani cam artı Q olurken ipek kumaş eksi Q olur. İpek kumaşa cam çubuktan elektron geçişi olur. Çünkü hareket edenler elektronlardır. Dolayısıyla çubuktan burada ipek kumaşa yük geçişi olur diyoruz. Plastik yani ebonit çubuğa bakalım. Onu da yün kumaşa sürttüğümüzde bu defa ebonit çubuk eksiyle yüklenirken yün kumaşımız artı ile yüklenir. Ebonit çubuk eksi olduğu için demek ki kumaştan çubuğa burada eksi bir yük geçti. Yani elektron geçişi kimden kime oldu? Kumaştan ebonite oldu diyoruz. İkinci elektriklenme çeşidimiz dokunma ile elektriklenme. Dokunma ile elektriklenme birbirine temas ettirilen iletken cisimler arasında elektron alışverişiyle olur. Halbuki sürtünmede neydi? Yalıtkan cisimler arasında oluyordu. Burada ise iletken cisimler arasında olacak. Bakın metal bir küremiz var. Negatif yüklü demir bir çubuğu metal küreye değdirdiğimizde metal kürenin yüzeyinde homojen olarak her yere dağılır. Çünkü küremiz iletken. İletken olmasaydı arkadaşlar bu her yere bu şekilde dağılamayacaktı.
K ve L küreleri dokunma ile elektriklenmede sistemde var olan toplam yük korunurken yük iletken kürelerin yarı çaplarıyla doğru orantılı olarak pay edilir gençler. Mesela eksi yüklü QK ve QL küreleri, iletken küreleri birbirine dokundurulduğunda son yüklerini şu şekilde buluyoruz bakın. K'nın son yükünü bulmak için QK üssü, ilk yüklerini topluyoruz. QK artı QL. Yarı çaplarını da topluyoruz. RK artı RL çarpı K'nın yarı çapıyla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bunun daha kolay bir yolu var tabii. Bu formülleri ezberlemeye gerek yok. Örneğin bunun yarıçapı R olsun. Bununki de 2R olsun. K'nın ilk yüküne biz ne diyelim arkadaşlar? Eksi Q diyelim. L'nin ilk yüküne de eksi 5Q diyecek olursak. Şimdi bu toplam yükümüz ne oldu başlangıçta? Eksi 6Q. Değil mi? Bakıyoruz toplam yarıçapımız da 3R. 3'e bölüyoruz bunu. Yani yarıçap başına burada eksi 2Q düşecek. Yani birincisi eksi 2Q olurken diğeri onun iki katı olacak. Çünkü yarıçapı iki katı. Yani boyutlara bağlı. Bu da eksi 4Q olacak. Yani totalde yük korundu bakın. Eksi 6Q çıktı. Başlangıçta da zaten eksi Q, eksi 5Q yine eksi 6Q'ydu. Yük korunumu gerçekleşecek ve yarıçaplarla orantılı olarak yük paylaşımı olacaktır. Üçüncü elektriklenme çeşidimiz ise etki ile elektriklenme. Etki ile elektriklenmede cisimler birbirine temas etmeden elektriklenme sağlanır. Yani yükler burada kutuplaşıyor gençler. Yüklü bir cisim nötr iletken küreye yaklaştırıldığında mesela burada gözüküyor bakın artı yüklü bir çubuk. Şurada K ve L'nin K tarafına yaklaştırıldığında kendisine zıt olanları en yakına çeker. Yani şu köşeye, şu kenarlara çeker. Dolayısıyla en uzakta da kendisiyle aynı işaretli olan artı yükler de burada fazlalık olarak kalmış olur. Ve burada da yine bu taraf eksi Q ise bu taraf artı Q olacak. Bunların yarıçapının ne olduğunun hiç önemi yok. İsterse R'ye 3R olsun hiç fark etmez. Yine eksi Q'ya artı Q şeklinde yükler paylaşılacaktır. Demek ki etkiyle elektriklenmede de bu kürelerin boyutlarının bir önemi yoktur. Hemen birinci örneğimize bakalım. İletken KL küreleri şekil 1'deki gibi tavana yalıtkan iple asılmış. Bakın iletken K ve L küreleri yalıtkan iple asılmış. M küresi ise L küresine yaklaştırıldığında denge konumu bu şekilde olmuş. Yani çekmiş.
Buna göre hangileri doğru olabilir? Şıklardan gidelim. K ve L küreleri aynı cins yüklüdür. Bunlar mesela artı artı ya da eksi eksi olmalı ki birbirini itsin. Bunlar kesinlikle aynı cinstir. M ve L küreleri zıt cinstir. L'ye artı dedik. M burada eksi de olabilir. M burada nötr de olabilir. Yani nötr cisim de yüklü cismi çekebilir. Yani olabilir. Zıt yüklü de olabilir. M nötr de olabilir. Bakın 3'te de zaten onu söylemiş. Cevabımız E seçeneğidir. Örnek 2. 3R ve R yarıçaplı iletken KL kürelerinin yükü QK 10Q, QL'de artı 2Q'ymuş. Birbirine dokundurulup yük dengesi sağlandığında K'nın son yükü ve yük hareket yönü nasıldır? Sevgili gençler, şimdi burada bakın toplam yarıçapım benim 4R. Toplam yüküm kaç? 12Q. Bakın hemen bölüyoruz. Yarıçap başına 3Q düşecek. Yani L'nin son yükü artı 3Q olurken toplam yükümüz bakın başlangıçta neydi? 12Q'ydu. Yine 12 olacak. Zaten yarıçapı diğerinin 3 katı olduğu için yükü de L'nin 3 katı olacak bakın. Bu da artı 9Q olacak mı? Evet. Demek ki K'nın son yükü artı 9Q. Şu C, D ve E'yi eledik. Şimdi yük geçişi kimden kime oldu ona bakalım. K'nın önceki yükü neydi? Artı 10'du. Şimdi artı 9'a düştü. Demek ki bir eksi gelmiş değil mi K'ya? Yani şuradan eksi yük gelmiş. Eksi Q kadar bir yük gelmiş ki bu ne olmuş? Artılığı bir miktar azalmış. Artı 10 iken artı 9'a düşmüş. Demek ki L'den K'ya eksi 1Q geçecek. Yük geçişi L'den K'ya olacak. Cevap Bursa'dır. Evet, gelelim gençler, elektroskop nedir? Ne işe yarar? Elektroskop şöyle bir şekil bakın. Burada metal topuz var, plastik tıkaç var, cam fanusun içerisinde metal yapraklar ve şurası da metal gövdeden oluşan sisteme biz elektroskop diyoruz. Bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığını, yüklü ise yük işaretini belirlemeye yarayan araca biz elektroskop diyoruz. Yani yüklü mü değil mi? Yüklü ise işareti ne? Artı mı eksi mi? Tabii elektroskop şunu yapamaz gençler. Kaç Q yüklü olduğunu anlamamızı sağlamaz. Yani bu işe yaramaz. Sadece artı mı eksi mi ya da yüklü mü değil mi onu anlamamıza yardımcı oluyor. Elektroskoplarla cisimlerin yük miktarları kıyaslanabilir. Elektroskop nötrse bakın yapraklar şu şekilde kapalıdır. Elektroskopun yük miktarı arttıkça yapraklar arasındaki açı da artar. Örneğin şurası alfa ise, burası beta ise burada beta daha büyük. Çünkü yük miktarı fazla. Beta büyük, alfa diyoruz.
Nötr bir elektroskoba yüklü bir cisim dokundurulduğunda, yani başta nötrken artıyı nötre dokundurduğumuzda o cisim de artıyla yüklenir ve yapraklar artı artı birbirini iteceği için yapraklar açılır. Peki nötr elektroskoba yüklü bir cisim yaklaştırıldığında nasıl olur? Bu nötrdü başlangıçta. Artı yüklü cismi yaklaştırınca eksileri topuza çeker. Yapraklarda artı fazlalığı oluştuğu için yine yapraklar ne olur? Açılır gençler. Yüklü bir elektroskoba aynı işaretli yüklü bir cisim dokundurulursa, örneğin artıya artıyı dokundurursak. Burada 3 farklı durum söz konusu gençler. Yani cisim ve elektroskopun potansiyellerine göre 3 durum söz konusu. Eğer bunların potansiyelleri eşitse herhangi bir değişiklik olmaz. Buradaki elektroskopun potansiyeli cisimden büyükse yapraklar biraz kapanır. Çünkü bunun yük miktarı fazla. Örneğin artı 3Q. Buna da artı Q diyelim. Dolayısıyla bu artı Q'nun gücü yetmiyor değil mi? Artı 3Q'yu açmaya gücü yetmez. Dolayısıyla bunları toplayıp 2'ye bölsek mesela 4Q desek 2Q'ya 2Q değil mi? Yani özdeş olsun bunlar. Dolayısıyla elektroskop ne oldu bakın? Bir miktar artı miktar azaldı. Yani yapraklar arasındaki açı bir tık azaldı. Yani buna biz ne diyoruz? Biraz kapanır. Peki dokundurduğumuzun yükü fazlaysa, yani elektroskop artı Q iken dokundurduğumuz artı 3Q olsa, bu defa yine 2Q'ya 2Q paylaşacaklar. Bakın ne oldu bu defa elektroskop? Artı Q'dan artı 2Q'ya çıktı. Yani yapraklar biraz daha açıldı. Yalnız bunların potansiyelleri eşitse, yani özdeş olduğunu düşündüğümüzde artı Q artı Q dersek, bakın hiçbir değişiklik olmaz. Yani yapraklar 3 şekilde burada hareket eder. Hiçbir değişiklik olmaz. Biraz kapanabilir, biraz açılabilir. Peki yaklaştırdığımızda ne olur? Yaklaştırdığımız cismin artıya artıyı yaklaştırdığımızda şuralardaki bazı bir iki tane eksiği ne yapacak? Yukarıya doğru çekecek. Dolayısıyla burada artı fazlalığı oluşacağından yapraklar bir tık daha ne olur? Açılır, yani daha fazla açılır diyoruz. Peki gelelim şimdi yüklü bir elektroskoba kendisiyle zıt yüklü bir cisim dokundurulmasına. Artı yüklü bir elektroskopumuz var. Eksi yüklü bir cismi dokundurursak. Yine değer verelim bakın arkadaşlar, en güzeli bu. Biri artı Q, diğeri eksi Q ise birbirini sıfırlar, yani yapraklar tamamen kapanır. Peki artı 3Q olsun. Dokundurduğumuz cisimde eksi Q olsun. Yani elektroskopun yük miktarı fazla ise bu eksinin gücü bunu tamamen kapatmaya yetmeyecek.
Bakın toplayıp ikiye böldüğümüzde bunları artı Q'ya artı Q mu olacak? Evet. Yani artı miktarı bir tık azaldığı için yapraklar biraz kapanır. Yani elektroskopun yükü büyükse biraz kapanır. Peki elektroskop artı miktarı az, dokundurduğumuz cismin eksi miktarı 3Q olsun. Topla 2'ye böl. Eksi 2Q, eksi Q'su buna, eksi Q'su buna geldi. Bakın yapraklar artıdan eksiye döndü. Bu ne demek? Önce tamamen kapanır, sonra tekrar açılır anlamına geliyor. Yaklaştırsak ne olur? Eksi yüklü bir elektroskoba artı yüklü bir cismi yaklaştıralım bu defa. Şimdi artı yüklü cisim bazı eksileri buradan ne yapacak? Yukarıya doğru çekecek. Topuza doğru. Topuzun eksi miktarı artacak. Yaprakların azalacağı için burada yapraklar biraz kapanır. Peki biraz daha güçlü olsa bu artı yüklü cisim, daha da eksi çekse biraz daha kapanır. Belki tamamen kapatacak. Hatta buradaki eksilerin tamamını çekip burada kalan 1-2 tane artı fazlalığı olursa kapanıp açılabilir. Yani dolayısıyla biraz kapanabilir, tamamen kapanabilir. Önce kapanıp sonra açılır. Bu yaklaştırdığımız cismin yük büyüklüğüne ve yaklaşma miktarına göre değişiklik gösteriyor. Hemen örneklerimize bakalım. Örnek 3. Artı yüklü K cismi eksi yüklü L elektroskobuna yaklaştırılmış. Buna göre elektroskobun yapraklarının hareketi için. Bakın artı eksiye yaklaştırılıyor. Bu neydi? Bu artı buradaki bazı eksileri yukarı çekerse biraz kapanır. Tamamını çekerse tamamen kapanır. Hatta fazlalık artılar kalırsa burada kapanıp açılabilir. Yani 3 durum olabilir. Biraz kapanabilir, tamamen kapanabilir, önce kapanıp sonra açılabilir. Cevap E seçeneğidir. Örnek 4. Şekildeki özdeş KL elektroskopları arasındaki açılar eşit ve alfaymış. S anahtarı kapatıldığında hangileri doğru olabilir? Şimdi bunlar artı Q'ya artı Q olabilir ya da eksi Q'ya eksi Q'dur. Neden? Açılar eşit. Demek ki yük miktarları aynı. S anahtarını kapatırsak dokunma ile elektriklenme gerçekleşecek. İkisinin yük işareti aynı ise hiçbir değişiklik olmaz. Yani L'nin yaprakları arasındaki açı ve K'nınki değişmeyebilir. K'nın yaprakları arasındaki açının arttığı söylenmiş. Şimdi böyle bir şey olamaz. Biri artı Q, diğeri eksi Q olsa tamamen kapanır. Ya da ikisi de aynı işaretli olsa hiçbir değişiklik olmaz. Yani 1 olamaz. K'dan L'ye elektron geçişi olur demiş. Şimdi K burada eksi Q ise L'de artı Q ise kapattık, ne oldu? 0'a 0. Değil mi? Yani eksiydi, 0 oldu. Elektron kaybetti. Yani K'dan L'ye demek ki bir elektron geçişi olabilir. Cevabımız 2 ve 3 Denizli'dir.
Şimdi iletken ve yalıtkan maddelerde yük dağılımına bakacak olursak, iletkenlerde bulunan fazla yükler iletkenin dış yüzeyinde homojen olarak toplanır. İletken kürede bakın yük dağılımı homojenken yalıtkandaki yük dağılımı bölgeseldir. Yani sadece şurası, yani nereyi yüklediysek orasıdır. Homojen olarak dağılma olayı olmaz. İçi boş iletken kürelerin yük dağılımına bakacak olursak bakın 1. İçi boş artı yüklü kürenin yük dağılımı, yükler dışarıda olacak şekilde homojen olarak dağılır. İç kısım nedir? Nötrdür. Tüm yükler dışarıda toplanacak. Nötr içi boş iletken küreye artı yüklü bir cismi içten dokundurursak iç kısım cisimle beraber nötr olacak gençler. Çünkü elektrik alan kürenin içinde sıfır. Yani tüm yükler ne olacak? Dışarıda toplanmak zorunda. Bakın bu artı nerede toplandı tamamı? Kürenin dışına homojen olarak dağıldı. İç taraf nedir? Nötr. Cisimle beraber nötrdür. 3. Nötr içi boş iletken kürenin dış kısmından artı yüklü bir cismi dokundurursak dokunma ile elektriklenme gerçekleşir. Yani yarıçapları oranında bu yükü paylaşırlar. Yani bu kürenin de dış tarafı ne olur? Artı olur. Çünkü dokunan artıydı. Dokunmada neydi? Her ikisi de aynı işaretli olacak. Dolayısıyla artı yüklü cisim dokundurulduğunda her ikisi de artı olur. Nötr içi boş iletken kürenin içine artı yüklü bir cismi sarkıtırsak, bakın etkiyle elektriklenme gerçekleşecek. Eksileri içeri çeker, artılar ise dış yüzeyde toplanır. Hemen örneğimize bakalım. Yarı çapları ve yükleri verilen iletken X, Y, Z kürelerinden önce Y, X'e dıştan dokunduruluyor. Y bakın buna dıştan dokunduruluyor. Ayrılıyor. Sonra Z de X'in içine atılıyor. Şuraya atılıyor. Şuraya bakın Z'yi atıyoruz. X'in son yükü nedir? Şimdi önce Y'yi dokunduruyoruz X'e ama dıştan. Dıştan dokunmada ne vardır? Yük paylaşımı vardır. Şunları şöyle bir silelim önce. Yük paylaşımı bakın toplam yükümüz 12Q yazdım. Toplam yarıçapım 3R. R de burada var 4R. 4'e böl. Yarıçap başına 3Q'luk yük düşecek. Yani bu artı 3Q iken bunun yarıçapı bunun 3 katı olduğu için bu ne olacak? Artı 9Q. Evet. Şimdi Z'yi getiriyoruz, içine atıyoruz. Bakın bu artık artı 9Q. Z'yi içine attığımızda Z'nin buradaki eksi 5Q'sunun tamamı, çünkü içerisi nötrdü dokunmada. Eksi 5Q X'in dışına gelecek şu eksi 5Q ve önceden artı 9Q'ydu ya. Eksi 5Q gelince artık X'in son yükü artı 4Q olarak kalacaktır. İçi de nötr olacaktır. Cevap E seçeneğidir.
Evet, yeni başlığımız Faraday kafesi. Elektrostatik kalkan olarak da adlandırılan Faraday kafesi elektriksel iletken metal ile kaplanmış veya iletkenler ile ağ biçiminde örülmüş, iç kısmını dış elektrik alandan koruyan muhafazadır. Bakın burada adam kafesin içine giriyor. Burada binlerce volt elektrik üreten bir sistem. Burada dışarıda toplandığı için, içeride nötr olduğu için bütün yükler kafesin dışında olacaktır ve içeride elektrik alan sıfır olduğu için adam burada güvendedir. Faraday kafesi yüksek gerilim hatlarında çalışan insanların kıyafetlerinde, uçakların metal gövdesinde kullanılır. Yani yıldırım ya da şimşek olduğu havalarda böyle bir arabanızın içine girdiğinizde o bir Faraday kafesi görevi üstlenebilir. Ya da yıldırım şimşekten, yıldırımdan korunmak için çukur yerlere girebilirsiniz. Arabanızın içine girebilirsiniz. Tabii sivri uçlu yerlerde ve yüksek rakımlı yerlerde durmak ise tehlikelidir. Faraday kafesi elektromanyetik dalgaları engellemek için de ne yapılıyor? Kullanılıyor gençler. Evet, yeni başlığımız ise topraklama. Yüklü bir cisim veya sistemin iletken telle toprağa bağlanarak nötr yapılması olayına topraklama diyoruz. Pozitif yüklü cisim toprağa bağlandığında topraktaki elektronlar cisme geçerek cismi nötrler. Negatif yüklü cisimlerde ise cisimdeki negatif yükler toprağa akar ve yine nötrlenir. Bakın negatif yüklü ise elektronlar cisimden toprağa doğru akarken pozitif yüklü cisimlerde topraktan cisme onu nötrleyinceye kadar elektron akışı devam edecektir. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.